Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün FIFA yirminin son videosu ile gençler, FIFA yirminin veda videosu ile karşınızdayım gençler. Bugün FIFA'ya veda yapıyoruz gençler. FIFA'nın bu serinin son videosu, bu, bu FIFA'nın son videosu ile arkadaşlar karşınızdayım. Bugün bir maç yapacağım. Bir normal maç, bir gösteri maçı, bir dostluk maçı yapacağız gençler ve FIFA'ya son vereceğiz ve yeni FIFA serisiyle yolumuza devam etmeyi sürdüreceğiz gençler. Artık FIFA yirmi gelmeyecek gençler ve artık bunun yerine FIFA yirmi bir ile devam etmeyi sürdüreceğiz gençler. Artık FIFA yirmi gelmeyecek. Onu da size söyleyeyim. Ben aslında bir gösteri maçı yapmayacaktım. Yani bir normal maç yapmayacaktım gençler. Bir mücadele modunu size gösterecektim ama artık mücadele modu da artık bu yeni FIFA serisine kaldı. FIFA yirmi birde size bu modu gençler göstereceğim. Artık kariyerlerimizi, modlarımızı, müsabakalarımızı gençler artık FIFA'nın yeni serisinde devam edeceğiz. FIFA yirmiye veda yapıyoruz gençler artık. Veda videosu ile karşınızdayım gençler artık. FIFA yirminin son videosu. Bir maç yapacağım gençler ve galip gelerekten ben bu maçı yapacağım size. Galip gelip gençler bu şekilde maçımızı tamamlayacağız. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor gençler. Galip gelelim ve bu, bu FIFA serimize gençler galibiyetle bari son verelim. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. İsterseniz gençler bir klasik maça, bir normal maç, bir, bir gösteri maçımıza bir geçiş yapalım gençler. Takım seçme menüsü de gençler FIFA'da bu şekilde zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ve ligler ve bütün takımlar ve bütün ligler gençler full bir şekilde FIFA'da var. Juventus dışında zaten bunları biliyorsunuz. Ben gençler hiç daha önce hiç maç yapmadığım bir takım ile, daha önce hiç size hiç göstermediğim bir takım ile gençler, daha önce hiç maç yapmadığım bir takım ile bir maç yapacağım. Farklı bir ligden farklı bir takım ile isterseniz gençler maç yapalım. Bir klasik maçımıza geçelim. Ben İtalya liginden bir takım seçmek istiyorum gençler. Ben Juventus'ta maç yapmayacağım gençler. Çünkü Juventus'ta çok maç yaptım. O yüzden Juventus ile maç yapmayacağım. Ben Roma ile maç yapacağım gençler. Roma'da iyi bir takımdır. İtalya takım İtalya liginde Serie A'da iyi bir takımdır gençler Roma takımı. Ben Roma ile bir maç yapmak istiyorum gençler. Roma'yı isterseniz bir seçelim İtalya liginden. Rakip takım da güçlü bir takım isterseniz seçelim. İyi bir, iyi bir maç olsun. Çekişmeli bir maç olsun. Bakalım gençler bu veda videosunda bizi nasıl maç bekliyor. Galip gelerek ben tabii ki de bitireceğim. Onu da size söyleyeyim. Ben gençler İngiltere Ligi'nden bir takım seçmek istiyorum gençler yani. O da hadi Chelsea takımı olsun. Chelsea ile maç yapalım. İyi bir takımdır Chelsea takımı. İngiltere Ligi'nde iyi bir başarılar elde etmiş takımdır Chelsea takımı. Roma gençler Chelsea ile maç yapacağız. Roma mı Chelsea mi onu göreceğiz. İngiliz devi Chelsea mi yoksa İtalyan devi Ro- Roma takımı mı gençler?
kazanacak? Bakalım maçımıza gençler isterseniz geçelim. Kim kazanacak gençler bu maçı onu göreceğiz. Chelsea'de gençler seçip maçımıza geçelim. Forma seçim menüsü de gençler bu şekilde, zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Çok iyi bir şekilde gençler formalar tasarlanmış. Ben kahverengi formasıyla çıkacağım. Roma'nın standart formasıyla çıkayım. Chelsea takımıyla ise gençler mavi forması ile çıksın. Bu şekilde bir maç yapalım. İki takımın standart formalarıyla çıksın gençler. Maça giriş menüsü de gençler FIFA'da bu şekilde yani. Giriş menüsü de bu şekilde FIFA'da. Birçoğunuz zaten biliyorsunuz gençler. Ben bir seviyeye bakacağım. Bir zorluk seviyesine bakalım. Stadyuma bakalım gençler. Dakikaya falan da bakayım isterseniz. Zorluk seviyemiz gençler, ben kesinlikle efsanevi de maç yapmayacağım. Çünkü efsanevi gençler çok zor. Ben efsanevi yerine dünya klasında maç yapayım gençler. Yani zorluk seviyemiz dünya klası diyoruz. Devre süremizden dakikamız gençler altı dakika yapıyoruz da tabii ki altı dakika yeterlidir. Çok fazla uzun bir maç olmasın. Stadyumumuz gençler gerçek stadyumunda, Roma'nın kendi stadyumunda gençler, gerçek stadyumunda maç yapacağız. Stadio Olimpico'da maç yapacağız. İyi bir stadyum bu stadyum. Çok iyi bir atmosferi var. İyi mükemmel bir grafiklerde iyi tasarlanmış bir stadyumda. Hem iç dizayn hem de dış dizaynı gençler iyi tasarlanmış bir stadyumda maç yapacağız. Roma'nın kendi sahasında gençler iyi grafiklerde maç yapacağız. Dünya klası altı dakika ve Stadio Olimpico'da maç yapacağız. Hava ama yağmur yok. Kapalı bir havada gece maçı yapacağız. Akşam maçı yapacağız. Bir klasik maç yapacağız. İsterseniz gençler ben bir takıma bakacağım. Bir kadroya falan da bakalım. Bir takım yönetimi kısmına da bir geçiş yapalım. Takımda gençler kimler var kimler yok. Dzeko var. Cengiz Ünder var ama gençler bu Cengiz Ünder başka bir takıma gitti. Onu da size söyleyeyim. Roma'dan gitti gençler başka bir takıma ama gene biz maçımızda Cengiz'e yer vereceğiz. İşte Veretout gibi, Mancini gibi, Santon gibi, Lopez gibi, Kolarov gibi isimler var gençler. Bu şekilde ben dört üç üç şeklinde gençler maça çıkacağım. dört iki üç bir şeklinde Roma çıkıyormuş sahaya ama ben bu dört iki üç biri gençler, yani ben bu formasyonu değiştireceğim. dört üç üç şeklinde gençler çıkacağım. İleride birazcık daha fazla gol atalım yani. Üçlü üç forvetimiz ileride beklesin. Gençler ben dört üç üç rolanti diyorum. Yani dengeli bir maç olsun. Bu şekilde yapalım maçımızda. İsterseniz son kez de bir takım yönetimimizde bir daha bakalım. Dzeko, Cengiz Ünder gençler ve Kluivert ileride gençler bu üçlü yer alacak. Pellegrini, Cristante, Veretout orta sahada gençler. Mancini, Santon, Smalling ve Kolarov da defansta, Lopez de kalecimiz gençler. Mkhitaryan gibi, Spinazzola gibi isimler de var gençler. Onları da ikinci yarıda dahil edebiliriz oyuna ve gençler maçımızı isterseniz yavaş yavaş geçelim. Son maç veda videosu gençler. İyi maç olsun. Galibiyetle gençler biz bu maçı bitirelim yani. Bakalım nasıl, nasıl bir, ma- bir maç bizi bekliyor ve maçımıza gençler yavaş yavaş başlıyoruz. Veda videosunda Cengiz'den, Dzeko'dan çok gol bekliyorum gençler ben. İyi maç olsun. Bakalım nasıl bir, bir, bir maç bizi bekliyor.
Maçımıza isterseniz yavaş yavaş gençler geçelim. Harika bir atmosferde, harika görsellerde gençler maçımıza başlayacağız ve gençler FIFA yirminin son maçı veda videosunda artık gençler FIFA yirmi gelmeyecek. Yeni serimizle, yeni FIFA serisiyle gençler yolumuza devam edeceğiz.
Big welcome to you all to the Stadio Olimpico.
Harika bir atmosferde gençler bir dostluk maçı yapacağız. Bir normal maç ile gençler karşınızdayım.
Martin Tyler here along with Alan Smith.
Stadio Olimpico'da efsane bir atmosfer var gençler.
The game has all the elements really to excite us, and I'm sure it will live up to the billing.
İyi atmosfer var. Taraftarlar coşkulu. Edin Dzeko gibi, Cengiz gibi isimlerimiz var gençler.
It's Roma against Chelsea. I love visiting this ground.
Chelsea'de ise Willian var, Pedro gibi, Kante gibi isimler var gençler.
Rarely been disappointed with the entertainment on offer.
Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. İyi grafikler var gençler.
Don't think I will be today either.
Renk paletleri güzel. Futbolcuların yüzleri falan da gençler güzel göründü bana.
It's an open game, but maybe these two guys might have an influence on it if they're absolutely on top of their game.
Bakın çok iyi yapmışlar gençler yani bu sahneleri. İyi atmosferde Roma'nın kendi sahasında gençler.
Yeah, these are the kind of players that you pay the big bucks to because they're match winners, they're game changers.
İyi bir stadyumda maçımızı yapacağız. İsterseniz gençler yavaş yavaş maçımıza başlayalım. İki takım da sahaya çıktı ve son kontrollerini yapıyorlar gençler iki takım da ve maçımıza başlayacağız birazdan.
So interesting to see if that happens here. I remember being here, Alan, for the Champions League final in two thousand nine, Barcelona against Manchester United, and Messi scored with a header, which was quite a rarity at the time.
Edin Dzeko topun gerisine geldi ve son maç gençler Roma takım başlayacak maça. İsterseniz yavaş yavaş gençler maçımıza başlayalım ve maça başlıyoruz.
Yes, Manchester United, it was a disappointing performance by them.
Roma gençler maça başladı. İki takıma da başarılar tabii ki de.
I mean, this stadium, it's got a running track around it, but it still, despite that, manages to generate a lot of noise.
Fair play çerçevesinde bir maç olsun gençler. Futbolun konuşulduğu gollü maç olsun. Galip gelelim tabii ki de. FIFA yirmiyi gençler galibiyetle son
Roma's line up for you. Pau Lopez in goal.
verelim. Şimdi top bizde.
Davide Santon starts with Alexander Kolarov as the fullbacks.
Roma takımı geliyor. İyi pas Cengiz'e doğru. Cengiz topu kaptı mı?
Edin Dzeko is the main striker today.
Top Chelsea'den top dışarı gidiyor gençler. Roma takımı tehlikeli gelme çabasındaydı.
And for the away side, this is how they line up for this match.
Orta geliyor Cengiz. Top sekti şimdi etkili geldi.
In goal, Kepa Arrizabalaga.
Top bir kez daha bizde ama top çıktı.
Azpilicueta starts with Marcos Alonso as the fullbacks.
Roma takımı gençler baskılı başladı rakip sahada.
Olivier Giroud is the main striker.
Galip, galip gelerek gençler FIFA yirmiye son verelim. Bakalım gençler ne olacak. Top şimdi Chelsea takımında. Chelsea defansa pas yaparak çıkmaya çalışıyor.
Marcos Alonso.
Jorginho.
Now Jorginho. Kante.
Kante ile paslaştı. Kante, Kante, N'Golo Kante, N'Golo Kante, Jorginho.
Here's Jorginho.
Jorginho'dan pas ama geçmiyor orada. Şimdi top bizde kaldı.
It's good play to uh, get a foot in and intercept.
Defansımız orada çok iyi bir kademe yaptı. Şimdi top bizde. Berat iyi geliyoruz.
Bryan Cristante.
Cengiz Ünder, Cengiz iyi paslaştık orada. Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Cengiz boşta. Cengiz Ünder gidiyor.
Now, can they make this count?
Cengiz gitti Cengiz.
Keeping the ball well in a dangerous area now.
Verdi Dzeko'ya. Dzeko vuruşunu yaptı ikinci hamle.
Tries the shot here.
Bir daha Dzeko vurdu ikinci hamle.
Good block.
Top sekti orada.
That's a straightforward piece of work for the goalkeeper.
Kepa gençler etkili geldi Roma. Dzeko son an defans orada. Kademe yapmasa gençler tehlikeliydi. Şimdi top bizde. Santon'la geliyoruz. Chelsea takımı çıkmakta zorluk çekiyor.
Jordan Veretout. It's good attacking play, this, from them.
Veretout iyi pas yapıyoruz. Sağ kanatta Cengiz boş ama Cengiz'e çok kötü pas.
Given possession away here.
Orada topun top oraya top Cengiz'e gelmiyor. Top bir kez daha bize şimdi tehlikeli çıkıyoruz.
Kluivert. Pellegrini.
Top kaybı orada oldu.
Dzeko.
Dzeko, Dzeko vurdu, kaleci çıkardı.
Pushed out by the goalkeeper, but only into a dangerous area.
Chelsea gençler orada top kaybı yaptı. Orta sahada çıkamadılar gençler ama topu kaptı Roma takımı.
Getting the ball back and thinking attack straight away.
Dzeko vurdu gençler ve top Kepa'dan gene Geri geldi. Şimdi topu sağ kanattan Chelsea takımı gençler Willian götürdü.
Good position for the cross. There's still danger here.
Aman bir şut geldi.
Up can put them in front here.
Lopez.
Keeper pushes it away from the goal.
Chelsea gençler, bu sefer Chelsea takımı tehlikeli geldi.
Well, they managed to get out of harm's way there because it looked as though...
Maç tempolu, aman Jorginho araya girmek lazım Lopez.
Kovacic! That will go down as a routine stop.
Gençler bu sefer sağ kanattan topu Willian götürdü gençler. Yaptı ortayı ve te tehlikeli geldi.
Jordan Veretout.
Well, the crowd trying to G their team up here.
İki kalede de gençler çok tehlikeli
They could have easily gone behind there.
ataklar oldu. Top şimdi bizde. Haydi Roma takımı gençler, orada baskı yaptık.
Cristante.
Chelsea topu kaybetti gençler, Chelsea takımı.
Kolarov.
Ve Dzeko'nun vuruşu top kaleciden geri geliyor.
Pellegrini.
Santon. Santon. Top şimdi sağ kanattan Roma geliyor.
Davide Santon.
İyi pas. Dzeko'ya doğru top geçmiyor.
Made sure the pass wasn't completed.
Dzeko ile gençler çok tehlikeli geldik. Maç tempolu. İki, iki takım da gol istiyor tabii ki.
Chance to work it from the flanks.
Mount. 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 Aman Chelsea takımı tehlikeli geliyor orada. Mount sıyrıldı Mount. Mount. İyi pas verdiler.
Jorginho.
Chelsea takımı geliyor ama orada top kayboldu.
Read that well with the interception.
Orada çıkalım şimdi atağa. Baskı var orada.
The throw to come up now after the ball's gone out.
Ama taç Roma'nın diyor hakem. Haydi çocuklar gençler. İnanılmaz bir atmosfer var gençler. Mükemmel grafiklerde yapıyoruz.
Kolarov. Lorenzo Pellegrini.
Galip gelerek gençler bu serimize son noktayı koyalım.
Saw the direction of the pass.
Yeni FIFA'ya da gençler devam etmeyi sürdüreceğiz. FIFA yirminin son videosu bu. Kante orada top kaybı yaptık orada gençler.
Now Willian.
Pas geçmedi ve şimdi Chelsea takımı geliyor.
Conte.
Willian.
Return to Willian.
Willian tehlikeli futbolcu.
Threads it through.
Kante'ye bıraktı. Kante, N'Golo Kante gidiyor.
Conte. I think he saved them there with that interception.
Kante, Lopez. Lopez top aldı şimdi.
Now the goalkeeper can maybe think about starting an attack.
Tehlikeli çıkabiliriz şimdi. Etkili gelme çabası bizde. Şimdi sağ kanatta Cengiz boş. Cengiz Ünder gidiyor. Cengiz gidiyor.
Now, can they move on from this wide area where there is room?
Topu çok iyi sürdü Cengiz. Cengiz gitti. Cengiz ceza sahası içi vuruşu olmuyor. Etkili değil. Top bir kez daha bizde mi kalacak? Orada gençler Cengiz Ünder iyi vuruş yapamadı orada.
Squandering possession cheaply, really, with that pass.
Top şimdi rakipte ama orada baskımız var. Roma takım ileride baskı yapıyor.
Here's Jorginho.
Kovac gençler maç tempolu.
Olivier Giroud.
Mount.
Mateo Kovacic trying to spot potential ball to open them up.
Kovac topu aldı. Sol kanatta boşluklar var. Aman. Etkili geliyorlar.
They're keeping the ball well.
Orta geldi. Çok iyi. Şimdi hızlı çıkma şansı.
Strong piece of defending and clearing.
Chelsea
Kluivert.
sahası boşluk var orada. İyi çıkabiliriz ama Chelsea'nin baskısı vardı orada.
Just doesn't happen overnight, this kind of pressing, and it's working well for them, showing how much they've put into their training sessions.
Aman etkili gelme çabası şimdi Chelsea takımı için. Willian, Kante iyi pas yaptılar.
Conte.
Kante, Kante, Willian'a pas.
Willian to take the lead.
Willian aman etkililer. Willian, Kante vurdu.
Great defending with the block.
Defansımız çok iyi. Az orta geldi. Bir kafa vuruşu son anda müdahale.
It's going to be a corner for Chelsea, and they've got good players to head the ball goalwards if the delivery is right.
Gençler maç tempolu. İki kalede de gençler inanılmaz bir
Trying to Catch the opposition out with a short corner.
Ataklar oluyor. Korneri adamlar. Korneri Chelsea takımı gençler kullandı ama top şimdi bizde mi kalacak? Kalmıyor. Kovacic.
Kovacic. He's got the option to get in across now.
Kovacic verdi pası Mount. Hakem orada offside bayrağı
That's given us offside.
He's one of those that loves to hang on the shoulder, and he'll hope eventually that flag will stay down.
havaya kaldırıyor. Şimdi serbest vuruşu kullandık. Top şimdi bizde Santon. Gençler maç tempolu gidiyor. Veda videosuna gençler bayağı bir like verdim. İzlemeyi sizden bekliyorum.
Cristante. Lorenzo Pellegrini.
Pellegrini verdi pası sola şimdi. Kolarov iyi geliyoruz.
Kolarov.
İyi pas yapıyoruz. Dzeko topu şimdi top Dzeko'da.
Edin Dzeko.
Dzeko. Dzeko topu o da çalım gelmiyor Dzeko'dan.
Challenges for the ball.
Top kaybı şimdi Kante. Baskı var ileride.
Azpilicueta. Conte.
Aman Kante'ye pas.
Here's Willian.
William pres var orada. İyi pres var.
Olivier Giroud. Kovacic.
Aman iyi paslar.
Really in the clear now.
Giroud, Kovacic, Lopez çıktı ve Lopez müdahale yaptı orada.
In on goal. Can't hang onto it, the keeper.
Şimdi hızlı çıkalım. Çok te tehlikeli geldi gençler Chelsea. Şimdi hızlı çıkma şansı. Cengiz Ünder gidiyor. Cengiz sıyrıldı. Cengiz. Cengiz gitti. Cengiz topu kaybetti Cengiz orada.
And they've cut it out.
Arkadaşlar maç tempolu.
Mateo Kovacic.
Chelsea çok tehlikeli geldi gençler kalemize. Lopez çok iyi çıkardı. Şimdi sol kanattan Chelsea geliyor bir kez daha.
Promising forward play from them again.
Chelsea tehlikeli geliyor Chelsea. Etkili geldi Chelsea takımı gençler. Şimdi orta geldi.
He spotted a man at the far post.
Kafa vuruşu bizden gelmesi lazım. Top sekiyor.
It's not really.
William Lopez.
And the keeper's pulled that one out of the bag.
Arkadaşlar Lopez çok iyi çıkardı. Roma takımını
They like the short corner, this team.
bakalım gençler ne olacak. Orta bir korner daha.
Well, they're doing well in terms of getting corners.
Gençler Chelsea takımı çok etkili geldi.
Another one in quick succession here.
William. Aman etkili gelmesinler.
Gone short with the corner.
Topu kapar mıyız? Topu şimdi kaptık. Hızlı çıkma şansı.
Doesn't want to lose it here.
İyi çıkalım şimdi. Roma defans, Chelsea defansında şimdi çok iyi topu sürdük orada, olmuyor. Son an top orada müdahale geldi.
Gives it away.
Topu çok sürdük orada. Topu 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 kaybediyoruz gençler orada. Topu iyi süremedik. Şimdi Chelsea takım gelme çabasında.
Very good physicality from him to shield the ball.
Topu kapamadık. Sağ kanattan geliyor Chelsea ama orada iyi defansımız var.
And he's got the ball away from him with the tackle.
Ve ilk yarı bitiyor gençler. İlk yarı tempolu maç vardı.
And there is the half-time whistle.
İki takım adına da gençler tehlikeli ataklar vardı gençler ama gol yoktu.
Nil-nil at the break.
İkinci yarıda gençler daha
He spotted a man at the post.
iyi bir performansta hem golü de gençler atmayı başaracağız. Bakalım gençler golü bulacağız mı ikinci yarıda? Nasıl bir maç bizi bekliyor? Maça devam et diyoruz gençler ve maçımıza bakalım gençler nasıl bir devam edeceğiz.
Chelsea to start this second half then.
İkinci yarıya Chelsea gençler başlıyor. Çok fazla rakip sahaya gençler atağımız yoktu. Golümüz yoktu zaten. İkinci yarıda gençler bizim nasıl bir maç bekliyor?
Kovacic.
Kovacic.
Olivier Giroud.
Chelsea top şimdi bizde.
Strong tackle.
Orada topu kaptık şimdi. Topu sakin kaptık, kaptık ve sakin çıkalım. Mancini'den güzel pas. Etkili gelme çabası.
Justin Kluivert.
Şimdi top bizde.
Lorenzo Pellegrini.
Sol kanatta boşluk var.
He's got some room out there.
Roma takımı geliyor. Topu iyi çekti orada.
Kluivert ama topu gençler iyi çekti ama top kayboldu orada.
Now Willian.
Harika bir çekmeydi gençler topu orada. İyi çekti ama or- orada kademe geldi.
Azpilicueta.
Top şimdi Azpilicueta'da. Azpilicueta, Kolarov.
Here's Willian.
Baskımız var rakip sahada.
Kurt Zouma.
İyi baskımız var. Kante.
Now Jorginho.
Chelsea olarak çıkmaya çalışıyor. Uzun top ve top şimdi bizde kalsın.
Well, he's been in the game, hasn't he? That's the best we can say for him.
Kalmıyor Kante.
Um, but not everything he's tried has come off.
Top şimdi kaldıracağız biz de or- orada. Top kayboldu. Top şimdi bizde Edin Dzeko.
Pass threaded through.
Dzeko bıraktı, pası geçmiyor.
And here is Dzeko.
Edin Dzeko'nun pası geçmiyor gençler.
Real promise about that build-up until that challenge.
Orada top kayboldu Kante'den ve iyi çıkabilirdik.
Here's Jorginho.
Top orada gençler pas geçse, Dzeko'nun pası orada geçse gençler çok tehlikeliydi atağımız.
Marcos Alonso.
Ama top geçmiyor orada, orada.
Roma given the throw.
Baskımız var gençler ve topu Chelsea takımı kaybetti. Taç bizim. Şimdi rakip sahaya iyi bir şekilde gençler, birazcık sakin bir şekilde gençler gidip golümüzü atmaya çalışalım.
Lorenzo Pellegrini. Here's a chance to go down the outside of the opposition.
Şimdi top Kolarov'da. Kolarov orada topu Willian kaptı.
Here's Willian.
Topu orada kaptılar.
N'Golo Kanté.
Şimdi Chelsea gençler çıkma çabası içerisinde. Azpilicueta ama orada top kaybı. Şimdi iyi çıkalım.
Justin Kluivert.
Kluivert.
Jordan Veretout.
Şimdi paslaşıyoruz Santon'a. Santon'dan Cengiz'e.
Santon. Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder iyi çekti topu. Cengiz koşuyor.
Promising build-up until that challenge.
Cengiz topu kazanma şansı var ama kalecide top şimdi Kepa. Pas veriyorlar gençler ve Roma takımı o baskı sonuç verdi şimdi.
Kovacic. And it's been an hour of very good football here.
Top bizde kalır mı, kalmıyor. Orada pas geçmedi.
We've still got thirty more minutes to go, and I'm sure we're going to enjoy that as well.
Son anda müdahale geldi orada. Son anda müdahale geldi orada gençler. Etkiliyiz aman.
Mateo Kovacic.
Chelsea takımı etkili geliyor. Roma takımı bakalım ne yapacak gençler bundan sonra.
Well, he's confident with the ball at his feet, isn't he?
Aman çocuklar etkililer.
In towards Olivier Giroud.
Orta geldi. Kafa vuruşu bizden. Şimdi hızlı çıkma şansı.
Oh, they're frustrated, those in the middle.
İyi çıkalım şimdi. Cengiz'e güzel pas. Cengiz Ünder'in önü bomboş.
Cengiz Ünder.
Sağ kanat topu çok iyi sürebilir Cengiz. Topu da sürdü gençler. Hızlı Cengiz Ünder.
Well, they're getting the ball forward. They need to do that.
Cengiz gidiyor. Cengiz hızlı. Cengiz Ünder gitti. Cengiz yaptı ortayı.
Dzeko!
Dzeko'dan müthiş bir gol.
How spectacular is that?
Harika bir rövaşata golü gençler.
Well, you have to get the timing absolutely perfect to take that on.
Harika gol gençler. Müthiş rövaşata golü. Cengiz Ünder topu sağ kanattan çok iyi sürdü
And boy, didn't he pull it off.
Brilliant athleticism and a wonderful finish.
gençler. Topu kazandık orada.
It takes a bit of bottle to take that on.
Chelsea takımı gelemedi gençler orada.
He showed plenty.
Kademe yaptık.
Well, how did he do it?
Orada Chelsea'nin
We're about to find out. Have another look at it here, Alan.
atak yapmasını gençler izin vermedik ve topu kaptık.
Well, you need tremendous ability and agility, Martin, to complete that kind of finish.
Cengiz Ünder topu sağ kanattan çok iyi sürdü gençler.
He's done it a few times in the past, but I don't think ever as good as this.
Onun müthiş golü, bir sıfır üstünlüğümüz var. Chelsea karşısında kendi sahamızda gençler.
The game restarts with Roma in front.
Stadio Olimpico'da maç gene gene gençler başladı maç. Maça gene Chelsea takımı gençler başladı. Bakalım ikinci golde gençler bulacağız mı?
Kovacic. Very good work from the team that's still behind, but one goal away, of course, from equalising.
Haydi çocuklar, maç tempolu. Topu şimdi kaptık. Sakin çıkalım. İyi çıkalım. Smalling iyi pas yapalım gençler.
Change for Chelsea here.
Sakin çıkmak lazım. İyi çıkıyoruz şimdi.
Cristante.
Pas güzel. Sağ kanat boş.
Roma struggling to uh, get control of this football, but what you would say about...
Cengiz Ünder topu çok iyi sürdü. Cengiz. İkinci gol mü geliyor?
Space for the shot!
Cengiz gitti. Cengiz kaleci Kepa iyi vuramadı gençler Cengiz.
That's uh, straightforward enough for the goalkeeper. Good hands, but Would have been a surprise if he dropped it.
Chelsea gençler beraberlik şansını yakalayacak mı yoksa iki sıfır yapıp gençler Roma takımı rahatlayacak mı?
Yep, kept his eye on the ball. Good handling from him.
Bunu göreceğiz gençler. iki sıfır yapmamız lazım.
Mateo Kovacic.
bir sıfır sıkıntılı skordur her zaman maçlarda.
And twenty minutes to go.
Şimdi top bizde kalmıyor.
Olivier Giroud.
Top şimdi Chelsea'de.
Kovacic.
Ama orada bir top kaybı geldi ama pasımız geçti.
Won it back with an interception.
Takımı gençler çok top kaybı yaptı orta sahada. Şimdi top bizde. İyi çıkalım.
Roma in possession again now.
Dzeko FIFA'ya gençler son maçında mükemmel bir maç oluyor gençler. FIFA'ya veda videosuna gençler son maçta, son videoda iyi maç oluyor.
Opportunity in a wider area.
Şimdi top bizde mi kalacak orada?
Successful tackle.
Foul beklentimiz var ama foul vermedi hakem orada.
There's a bit of cover, but he doesn't want to lose possession now.
William sıyrıldı. William verdi pası şimdi Kante'ye. Kante etkili gelme çabaları var.
Here's Jorginho.
Jorginho aman etkililer şimdi. Kovacic, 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 Kovacic.
Mateo Kovacic. It's about decision here.
Chelsea takımı geliyor.
Which player is he going to pass it to?
Bu arada boşluk buldular aman.
A chance for the equaliser.
Giroud direkten döndü top. Etkili geldi Chelsea takımı aman.
I think he's hit the post there.
İkinci hamle. Vuralım topa.
That did look like a real opening, but they've dealt with it.
Orada çok tehlikeli geldiler gençler. Top şimdi bizde Dzeko. Dzeko tek başına kaldı ileride. Dzeko, Chelsea takımı gençler baskıyı iyice arttırdı.
Thought we got the equaliser then.
Dakika yetmiş sekiz oldu.
And so did most of the crowd in this stadium, I think.
bir sıfır üstünlüğümüz var. Ama top şimdi bizde kaldı. Şimdi sakin çıkalım.
Lorenzo Pellegrini.
Sol kanatta boşluk var. Haydi Roma takımı.
Justin Kluivert.
İyi çıkalım, sakin. Kayboldu ama orada hakem faul var.
Free kick for Roma.
Orada faul var. Gençler Spinazzola isterseniz oyuna dahil olsun.
Well, they are behind, so it's time for a change.
Spinazzola gençler bizde giriyor.
They've got to try and improve their performance somehow.
Chelsea takımında da gençler Kovacic çıktı. Chelsea takımından da iki takım da değişikliğini yapmış oldu. İlk değişikliğini. Onlar da Barkley'e girdi oyuna, bizde de Spinazzola girdi.
Chris Smalling.
Top şimdi bizde Santon.
Davide Santon.
Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Cengiz iyi pas verdik ama Cengiz Ünder gençler başka bir takıma gitti.
I think he saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it.
Artık Roma takımında değil gençler. Ama son maç yirmi gelmeyecek gençler.
Conte.
Geçtiğimiz günlerde en kısa zamanda yeni serimize başlayacağız.
Azpilicueta. Substitute getting ready for Chelsea.
Güzel bir pas, top geçmiyor. Şimdi iyi çıkalım.
It's good play to uh, get a foot in and intercept.
Spinazzola verdi pası. Veratos. Ondan da sağ kanatta boşluk var. Cengiz Ünder iyi pas.
They've worked so hard, the team, to be in front here, and that's been recognised by the support.
Cengiz gidiyor. Cengiz'den çok iyi pas. Cengiz'e bir kez daha pas geçer mi?
Pass threaded through.
Geçti Cengiz'e pas. Cengiz gidiyor. Cengiz çaprazdan ama orada iyi vuruş gelmiyor. Top bir kez daha bizde.
Space to cross the ball now.
Etkili geliyoruz. Orta geldi, olmuyor.
They've soaked up a lot of danger here, but it hasn't hurt.
Top bir kez daha bizde şimdi uzaklardan vuracağız.
Looking for goal now.
Uzaklardan vuracağız. Bir şut. Top direkten döndü.
Well, what a good try off the outside of the post.
İnanılmaz vuruş gençler orada.
Certainly caught it, and I don't think the keeper was getting across to that.
Top direkten döndü ve top kaleye
Chelsea about to make at least one change.
girmedi gençler top. Gol olmadı. Top direkten döndü gençler.
Here's Conte.
İyi bir şut geldi uzaktan ve gol olmuyor.
Conte. Kurt Zouma.
Zuma. Chelsea takımı gençler çıkıyor. bir sıfır bir bitecek maç.
Azpilicueta.
Olsun gençler, bir sıfır bitsin, gene galip gelelim.
Time for the substitutes, I think, for Chelsea.
Galibiyetle bitirelim bu maçı. Dzeko'nun harika golü vardı gençler. Enfes bir gol vardı. Uzun pas için Chelsea takımı çıkma çabası içerisinde top kayboldu.
Got to pass the ball a bit better than this if they're going to make progress.
Şimdi sakin çıkalım. Cengiz bıraktı pası. İyi çıkalım ama pas geçmiyor orada.
Given it straight away. Here's Antonio Rudiger.
Chelsea takımı gençler çok top kaybı yaptı orta sahada. İyi çıkamadılar. Şimdi top bizde. Sakin çıkalım.
He's made the interception.
Soğukkanlı olalım. Veratos. Veratos. Verdi pasını Cengiz'e. Cengiz Ünder. Cengiz.
Referee has chosen to add on two extra minutes.
Orta sahada çok iyi bir pas verdi şimdi. Spinazzola gidiyor. Spinazzola. Spinazzola. Dzeko'yu gördü. Dzeko topu kaptı Dzeko. Dzeko gidiyor.
Still got a bit to do, but this is promising.
Dzeko çaprazdan vurdu kaleci Kepa.
He's really stretched out to keep it out. Well, he needed every inch of his frame there, the keeper.
Dzeko vurdu, Kepa çıkardı. Orta geliyor. Kafa vuruş gelir mi? Bir kafa ve gol.
Dzeko! Well, that's his second today. He's certainly got his shooting boots on.
Dzeko. Golü buldu gençler.
He is the kind of player that can win his straps like this.
Edin Dzeko'nun golü. iki sıfır oldu gençler ve maç bitti artık.
Excellent day for him.
Gençler maç bitti artık. Son noktayı koymuş olduk gençler maçta.
They have scored a really good goal.
Ve iki sıfır oldu artık, maç dönmez.
Well, you've got to want to head the ball, Martin, and this player did, and certainly attacked that corner with a lot of desire.
Dzeko'nun gençler nefis bir kafa vuruşu geldi ve gol oldu gençler. Etkili geldi.
The goal, wherever you look at it, it was very well taken.
Roma takımı gençler köşe vuruşunu kullandık ve gol geldi. Edin Dzeko gençler ikinci golünü buldu bu maçta ve veda videosuna gençler iki sıfırlık üstünlüğümüzle veda videosu bi-, bi-, bitecek ve gençler galip geldik ve FIFA serisinden bu kadar olsun diyoruz gençler.
Restarting at two nil. That's it, final whistle. Pleased to win the match, I guess, because uh, that's what you do whenever you play.
FIFA serisi bitti gençler. Galibiyetle gençler son noktayı koymuş olduk FIFA serisinde.
But as a friendly game, more than just a result, Alan, for them.
Galibiyetle kazanarak gençler son verdik FIFA serisine.
I think so.
Chelsea. Gençler Chelsea takımı galip gelemiyor. Roma takımı gençler kazandı. Bakalım gençler nasıl bir çok güzel bir maçtı gençler.
He spotted a man at the far post.
İyi maç oldu. Harika goller rakip kalede
It's not really away, poor clearance. And the keeper's pulled that one out of the bag.
atmış olduk. Gençler evet, bir videomuzun daha sonuna doğru isterseniz geçelim gençler. Galip gelerek gençler biz bu maçı kazandık. İyi maç oldu gençler. Bir dostluk maçı, bir klasik maç yaptık. FIFA yirmiye veda videosu gençler bu son maç. Artık gençler FIFA yirmi gelmeyecek. Yeni FIFA serisiyle gençler görüşmek üzere diyorum. Roma takımı gençler çok iyi bir performans gençler ortaya koyduk. Chelsea'ye göre daha iyi bir performansımız vardı gençler maçta. İyi performansımız vardı. Ve galip gelerek gençler son noktayı gençler koymuş olduk. FIFA yirmiye gençler galibiyetle bitirmiş olduk gençler. Chelsea takımı kazanamadı. Biz kazandık. Gençler bir serimizden de bu kadar olsun gençler. Bir başka farklı oyunda görüşmek üzere diyorum gençler. FIFA yirmiden gençler bu kadar olsun. Beni gençler bu seride desteklediğiniz için gençler, bu FIFA serimi, FIFA serilerimi gençler izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni FIFA serisinden gençler görüşmek üzere diyorum. Farklı videolarda, farklı içeriklerde gençler gö-, gö-, görüşmek üzere gençler. Takipte kalın. Galip geldik gençler. Hoşça kalın. Farklı videolarda gençler gö-, görüşmek üzere ve FIFA serisinden bu kadar olsun gençler. Yeni FIFA serisinden görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum.